Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Car Simulator ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar size daha önceden söylemiştim zaten. Bir araba alacağız diye. Bir, bu arabanın ben parasını zaten tamamladım şu anda. Bu bir araba alacağız. Güzel bir araba. Pahalı bir araba. Ee, tabii. <laughs> Yani neyse şimdi oyunun belki de en pahalı arabası. Hani oyun parasıyla en pahalısı. Şimdi gidelim. Hmm. Hangi ya şu ilerideki e, stadyum bölgesinin oradaki galerinin orada olması lazımdı. Tam hatırlamıyorum şimdi. Allah yoldan çıktık. Ben burada diye hatırlıyorum ama. Az daha ses vereyim hocam. Şimdi bakalım. Şimdi şurada mı? Bunu zaten alamayız. Bunu almışım. Bu da değil. Şurada Volvo vereceğim. Evet, buradaymış. Acaba bu mu? Değil, bu mu? Değil, bu mu? Değil tabii ki de arkadaşlar bu. Oyunda Respect yazmışlar ama normalde Mercedes S altı yüz seksen Maybach modeli. Şöyle arkasını falan. O cam tavan da var. Şöyle bagajı da geniş. Güzel. O zaman satın alıyorum. Şimdi sıra. Tabii uzun bir araç. Şöyle göster. Oo, ambiyans ışıkları da. Ha, kapanıyormuş bakın. Bak. Acaba değişiyor mu? Hop. Şimdi bizim şu cam, bütün camları açacağım. <laughs> Bir dakika. Ee, şöyle bir dışına çıkalım ilk önce, bir dakika. Lan dur. Biz buradaki camı açtık mı ki?
Da şuralarda oturabiliriz. Bakın şöyle. Evet ya buralarda da tabii güzelliği var oyunun. Şöyle bak. Buralarda da ambiyans ışıklar var tabii ki de. Şöyle yanlarında falan oturalım. Buralarda oturabiliriz. Şöyle burada seyahat ederken. Yani çok güzel bir araba tabii ki de diyebilirim. Burada da yani çıkalım. Tabii ki de benzin herhalde bu. Şimdi hadi gidelim o zaman. Şimdi kapımızı da kapatalım. Neyse camı alayım. Uzun bir araba zaten. O anlayabilirsiniz. Şimdi e, bir dakika, yok bunu oraya nereye park edelim bunu? Şimdi ev kavgası yapacağız bir dakika. <laughs> Nereye bıraksak diye düşünüyorum şu anda. Plazayı mı bırakalım? Hmm, işte ben şimdi onu düşünüyorum. Plazayı mı bıraksak ee, işte nereye bıraksak onu düşünüyorum şu anda. Çünkü bütün Mercedesler burada. Oyundaki. Yani alt arabalarımdaki. Bakayım. Bakın B M W değil mi? Evet, B M W'miz. Mercedesler burada. Hmm. Ya bunu buradan alacağız.
Ama yok ya, buraya bırak, bunu buraya bırakmayalım. Zaten ya gerçi çok oynamayız da. Hmm. Neyse buna sonra karar veririz. Şimdi ee, çok bir düşünüm bulamadım nereye vereceğimi. Yani ya güzel araba tabii ki de ama hani sürekli kullanılmaz böyle. Çünkü bir, biraz hız yapıyorum. <laughs> Güzel. Burası boş muydu onu da hatırlamıyorum ki. Burada ne vardı? <clears throat> Hmm, burada boş olan var. Tamam. Tamam ya, olmadı. Şimdi bunu, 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 bunu buraya bırakalım. Yani şey yapalım. Dur bakayım. Tamam. Bu şimdilik buraya bırakıldığı gibi herhalde. Bilmiyorum tam şimdi. Yani. Şuraya bakalım, burada bakalım burada ne, hangi arabalar var. Bunlar bak hepsini de almışız neredeyse. Bu kalmış almadığımız. üç bin. Ben üç var yüz altmış iki bin lira. Onları nasıl alıyoruz onu da bilmiyoruz. Hmm. Tesla'da var, Porsche Taycan'da var. Ha, buraya almışız. Buraya gidelim o zaman. Bırakalım burayı. Hmm. Nereye gitsek ya? Araba bakacağım yine hangi arabaya alsak. Bu arada trafiği ben kapattım arkadaşlar. Yani ben niye kapattım? Niye de bak kapat. Tam onu da hatırlamıyorum da.
Koş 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 koş. Güzelmiş aslında bakın. Bu zaten bizde vardı. Bir saniye hemen geliyor. Devam. Şimdi yeni bir tane daha garaj eklenmiş. Oyuna yeni güncelleme gelmişti. Tabi gelmiş yani, daha doğrusu gelmiş demeyeyim de. Buraya bakalım. Bu da Porsche olması lazım şu. Yalnız araba güzelmiş. Bir dakika bakın. Evet. Vallahi fişek gibi. Şöyle kapattığımız zaman güzel güzel. Hmm. Tamam. Çıkamıyor. Tamam. Gidebiliriz. Bu arada dediğim yer burası değildi arkadaşlar. Şu köprüyü geçince. <clears throat> Polis nerede acaba? Gözükmüyor şurada galiba da. Aa bakın yeni yer. Burası normalde boştu ama e, buraya da bir garaj eklemek istemişler. Evet. Hadi bakalım. Ee, Hummer. Sonra alabiliriz. Burası çalışan böyle. <laughs> Hmm, şurada bol olması lazım. Mercedes var. yüz altmış lira ama güzel bir Mercedes bu.
Oo, harbiden güzel ama pahalı. Yani gerçek parayla. Buralar niye boş onu anlamadım ben. Ya da benden mi boş gözüküyor? Tam bilemedim bunu. Premium yazmışlar buna. <laughs> Fiyat da yazmış ama. Ya keşke hani tabii işte teliften yazmıyorlardır da. Arabaların gerçek isimleri yazsa. Hemen gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şuraya bir bakalım. Ne çok şey yerlerde ya, karışık marışık hep. Dur bakalım. Ama bu arada şey bitiyor. Şimdi o bir tane burada Lamborghini Urus var. Audi e, niye bu ben de tam hatırlamıyorum da. Yani bilmiyorum daha doğrusu. Bu da Honda Civic olması lazım. Değil mi? Ya öyle bir şey. Renault Clio. Evet bu. Bu evet Clio'da da var bakalım. <laughs> Bu da ondan açılması. Şu Mercedes de bende var. B M W de bende. Ya bu yok mu anne? Hmm. Bakın bu olabilir belki. Şu B M W. Şunun kaç olduğunu bir bilsem. Hmm. Onu öğreniriz de. Ya şimdi hani ne olduğunu tam bilmeden söylemek de istemiyorum size alırken. Tamam, ben buna bakarım. Bunu gözümü kestim. <clears throat> Gidelim. Ee, yürüyerek çıkamıyormuş. Bence çıkarız herhalde. Hı, yürüyerek çıkıyor ama nasıl atlayacağız?
Tabii en saçması var ya oyunda. Sıkıştık. Yani o arabayı alabiliriz demek ki arabayı. Burası, e, burada ne vardı tam hatırlamıyorum. Ha. Evet arkadaşlar kusura bakmayın. Neyse ya bu kadar şimdilik yeter. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer daha fazla bu videoları istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.